Bu videomuzda, Excel üzerinden oluşturulan listelere nasıl toplu S M S gönderildiğini inceleyeceğiz. Ekranın sol tarafında bulunan başlıklar arasından, S M S işlemleri menüsüne tıklayın. Alt kısımda açılan başlıklardan, listelere S M S gönder başlığına tıklayın. Yönlendirilen ekranda, Excel formatına uygun bir form görüntülenecektir. Hazırladığınız davetli listesini, Excel'de tablo başlıklarını dahil etmeden seçin ve kopyalayın. Ardından, listelere S M S gönderme ekranına geri dönün. Tablodaki ilk satırın birinci sütununa, bir kez tıklayarak bu alanı seçin. Bu alana çift tıklamanız durumunda, kopyalanan listenin, sütun içeriğine eklenmesine yol açacaktır. Bu nedenle işlemi doğru bir şekilde gerçekleştirdiğinizden emin olun. Klavyenizdeki Kontrol artı V tuşlarını kullanarak, kopyaladığınız Excel listesini ekrandaki tabloya yapıştırın. Listenizdeki katılımcı isimlerinin, masa numaralarının, telefon numaralarının ve katılımcı sayısı bilgilerinin ilgili kolonlara doğru şekilde eşleştirildiğini kontrol edin. Listeyi doğru şekilde aktardığınıza emin olduktan sonra, S M S gönderme adımına geç düğmesine tıklayın. İçerik alanının alt kısmında bulunan, davetli adı, masa numarası ve katılımcı sayısı düğmelerini kullanarak gönderilecek S M S'leri kişiselleştirebilirsiniz. Açılan sayfada, S M S içeriği alanına göndermek istediğiniz S M S metnini yazın ve S M S ön izleme düğmesine tıkladıktan sonra mesajınızı kontrol edin. Ön izleme ekranında herhangi bir eksik ya da hata bulunmadığına emin olduktan sonra, onayla ve S M S'leri gönder düğmesine tıklayın. Belirttiğiniz davetlilerin telefon numaralarına S M S'ler başarılı bir şekilde iletilecektir. Bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.